Selamünaleyküm hurmalı keklerim, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. İnanılmaz acelem var. Dışarıda bir sürü işim var. Sizi ihmal etmek istemedim. Bugün o videoyu yükleyeceğim dedim ve karşınızdayım. Hemen videoyu çektiğim gibi dışarıya çıkmam gerekiyor. Aslında eski video yükleyecektim. Hazırladığım uygulamada bir sıkıntı çıktı. Cihaza yüklemedi. Ben de tekrar çekmek zorunda kaldım. Bugünkü videomuzun konusu tesettüre nasıl girdim, İlk adımım nasıldı, tesettüre girdiğim anda nasıl bir hissiyatın içerisine girdim, bunları anlatacağım. Çok geç olmadan <laughs> videomuza geçelim. Ben on dört yaşında tesettüre girdim. Tesettüre girmeden önce böyle bir ufak tefek böyle açılıp kapanıyordum. Yani bir heves uğruna açılıyordum, kapanıyordum. on dört yaşıma adım attığımda dedim ki ben samimi bir anlamda tesettüre girmek istiyorum. İlk ferace giydim, uzun başörtü. Aynı zamanda da Diyanet'te hafızlık okuyordum. Zaten içerisinde bulunduğumuz ortamlar bazı şeyleri sizi daha çok heveslendiriyor. Hafızlık arkadaşlarımın aralarında cilbap giyenler de vardı ve çok imreniyordum onlara. Çok heyecanlanıyordum onları gördüğümde. Bir tane arkadaşıma dedim ki hani çok merak ediyorum, deneyebilir miyim? Denedim. Böyle içim kıpır kıpır oldu. Ben de giymek istiyorum dedim. Hani nereden alabilirim? O zamanlar online olarak bu şekilde tesettür ürünleri satılmıyordu. Dışarıda da mağazalarda da bu gibi ürünler yoktu. Şimdi Allah'a şükürler olsun farklı farklı tesettür ürünleri bulabiliyoruz. Bu gibi ürünleri satan bir medrese var dedi. Oradan alabiliriz dedi. Oraya götüreyim seni dedi. Aileni ikna et. Beraber gidelim. Kurslarda hafta sonları biliyorsunuz ki tatiller oluyor. Tatile çıktık biz. Aileme anlattım. Ailem muhafazakar, bilinçli insanlar. Bana dediler ki emin misin? Gerçekten giymek istiyor musun dediler. Ben de dedim ki neden emin olmayayım? Evet eminim, çok istiyorum, içim kıpır kıpır dedi. Çok sıcak değillerdi, çok da soğuk değillerdi. Giymesen de olur, ferace de güzel gibi sözler duydum. Ama bir süre sonra bunlar da yatıştı. Yani çok büyük bir imtihan içerisine girmedim ben tesettür konusunda. Babamdan bir miktar para aldım. Arkadaşımı aradım. Ailem tamam dedi, beraber gidebiliriz. Erkek kardeşim de bizimle birlikte geldi. Biz buluştuk. Çıktık yola. Ama nasıl heyecanlıyım. Alacağım yere gidene kadar içimden bir ses nasıl olacak, nasıl yapacaksın, nasıl olacak, nasıl olacak, nasıl olacak deyip duruyor. Bastı mı nefis üstüme? Yapamazsın, nasıl olacak bilmem ne. İşi ciddiye aldım ya. Nefis geldi başıma kondu. Bana bir sürü fıs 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 bir şeyler söylüyor. Tabii duygularım, heyecanım yüksek olduğu için nefsin sesini çok fazla duyamıyorum. Duymak da istemedim açıkçası. Neyse gittik biz oraya. İçeriye girdik. Hafta sonu tatili olduğu için talebeler yoktu.
Bir takım nöbetçi hocalar vardı. Beş katlı bir bina, bizi aşağı indirdiler. Aşağı katta hem mescit var hem de bu şekilde tesettür, cilbap, ferace, şal, başörtüsü gibi şeyler satılıyor. Direkt aşağı indik. Bedenime göre olanı aldık. Hiç aynaya bakmadım. Giydim üzerimde. Arkadaşım dedi ki çok güzel oldun, çok yakıştı. Başımızdaki hoca da çok güzel oldun, evet dedi. Aynanın önüne geçtim. Geçmeden önce gözlerim bu şekilde kapalıydı. Sonra gözlerimi bir açtım. Kendimi gördüm ya, o, o kadar güzel bir his ki. Bambaşka ya. İçimde böyle bir volkan böyle coştu, kabardı. Birazcık ağlamış olabilirim. Birazcık duygulandığım için ağladım. Erkek kardeşim bizi kapıda bekliyordu. Çok merak ediyorum erkek kardeşimin de tepkisi ne olacak? İlk defa beni bu şekilde görecek. Merak ediyorum. Kapıyı açtık, dış kapıyı böyle. Erkek kardeşim beni gördü, böyle bir durdu. Çok güzel olmuşsun abla dedi. Ben daha çok heyecanlandım mı? Hep aklıma geliyor yani. Mesela her tesettür kıyafetimi denediğimde erkek kardeşimin o bakışı, o sözü aklıma geliyor. Daha çok mutlu oluyorum. Eve geçtik işte, ailem gördü beni. Olumlu karşıladılar. O günden beri Allah'a şükürler olsun tesettürlüyüm. Bir de bana şunu çok soruyorsunuz. Peçeyi ilk ne zaman kullanmaya başladı? Covid zamanı peçe takmak istedim. Maske takıyordum. Maskenin lastikleri kulağımın arkasına acıtıyordu. Dedim ki zaten tesettürüm, peçete taksam hiçbir sorun teşkil etmez. Peçe takmaya karar verdim. O günden beri peçeliyim. Tam anlamıyla hakkıyla yapamasam da yapmaya çalışıyorum. Bazen şöyle mesajlar alıyorum. Tesettürlüsün, peçelisin, makyaj yapıyorsun, takı takıyorsun vesaire. Dikkat çekiyorsun. Arkadaşlar melek değilim. Yani benim de bir nefsim var. Benim de aşmaya çalıştığım bir takım nefis mücadeleleri var. Tabii ki de tam hakkıyla yapamadığım için övünmüyorum. Yani bunu yapamıyorum deyip bırakmıyorum. Bunun için çabalıyorum. Bu şekilde mesajlar aldığım zaman hani bakıyorum profiline. Deve hörgücü yapılmış, dar giyilmiş. Sendeki nefis bende de var. Benim de aşmaya çalıştığım bir takım mücadeleler var elbet. Önceki fotoğraflarıma, önceki videolarıma bakıyorum. Bundan çok öncesine, üç dört yıl öncesine falan. Bir topuz yapıyormuşum, şok oldum. Yani o topuzu düşürmüşüm ya, helal olsun bana. Devenin hörgücünü değil, deveyi kafamda taşıyormuşum. Deveyi kocamanmış. Şimdi bak, küçülttüm, topuz yapmıyorum. Yani bu gibi şeyler kademe kademe gerçekleşir. Elbet tam anlamıyla, hakiki bir şekilde ben de yapacağım. Tamam, bakıyorsunuz, oradan beni görüyorsunuz. Hatalarım var, kusurlarım var. Sert bir şekilde demek yerine daha nazik bir dille karşınızdakine iletin. Çünkü bazı insanlarda da şöyle bir huy var mesela. Sen onu ne kadar uyarırsan uyar, bir zıtlık oluşuyor. Hani yapası gelmiyor. Daha çok kötüye meylediyor. Bazı mesajlar geliyor bana, yapamazsın, tam hakkıyla yapmak zorundasın. Yani ben melek değilim. Oradan öyle görünüyor olabilirim ama melek değilim.
<laughs> Melek değilim. Bazı yapamadığım şeyler var ama yapmaya çalışıyorum. Peçemi eşim istediği için kullandığımı düşünenler de vardı. Şimdi ben şöyle söyleyeyim. Eşim isteseydi bile ben istemediğim sürece yapmazdım. Çünkü tesettür öyle bir şey ki insanın içinden gelmediği sürece yapamazsın. İçinden bir şey yapma, yapma, yapma seni yer bitirir. Hazır hissetmen gerekiyor. Rabbimin izin vermesi gerekiyor. Sen istediğin kadar bir kişi için tesettüre gir. Bazı ebeveynlere kızıyorum. Kızım yaşın geldi artık kapanman gerekiyor. Bak filancanın kızı kapanmış ne güzel olmuş. Sen de kapansan gibi sözler sarf ediyorlar çocuklarına. Ama bu öyle söylemlerle yapılabilecek bir şey değil. Sen istediğin kadar kızına söyle kapanmak zorundasın, kapan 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 ama kapanmayacak, istemeyecek. İçinden bir şey sürekli istememeyi ona teşvik edecek. Ne zaman kendini hazır hissederse o zaman doğru vakittir. Tabii ki söylemeyin demiyorum. Elbette söyleyeceksiniz. Farz olan budur zaten. Hani Müslümansak tesettürlü olmamız gerekiyor. Biliyorsunuz ki farz kılınmış üzerimize. Tabii ki çocuklarınıza bunu söyleyeceksiniz ama güzel dille, dua ile. Sürekli sen baskıcı bir şekilde yap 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 dersen yapmayacak. Hiçbir şekilde yapmayacak. Başka birilerini veya başka birilerinin çocuğunu örnek gösterirsen hiç yapmayacak. Dediğim gibi güzel sözlerle, dualarla çocuklarınıza tebliğ yapabilirsiniz. Sürekli çocuklarına kapan diye ikazda bulunan ailelerin yanı sıra kapanmak isteyen çocuklarına karşı çıkan aileler de var. Çok üzülüyorum. Hiç normal bir şey değil. Şu zamanda, ahir zamanında doğruyu yapmak isteyen çocukların sayısı çok az. Ve doğruyu yapmak için çabalayan bir çocuğa neden engel oluyorsun ki? Çok büyük vebale giriyorsunuz. Şu şekilde mesajlar da alıyorum. Konuştuğum kişi kapanmamı istiyor ama ben hazır hissetmiyorum. Eğer kapanmazsan senden ayrılacağım dedi. Ne yapmam gerekiyor? Ne yapman gerekiyor biliyor musun? Postalıyorsun onu. Gönderiyorsun. Sen Allahu Teala'nın sana söylemiş olduğunun bilincine vardığın zaman onu yapabilirsin. Siz sevdiğiniz için yapsanız bile içinizden bir şey sizi sürekli rahatsız edecek ve bir gün açılacaksınız. Tesettüre girdiğiniz anda otomatik olarak hareketleriniz değişiyor. Onun maneviyatı üzerinize çöküyor ve hal ve hareketleriniz olgunlaşıyor. Ben şimdi arkadaş ortamında çok cıvıl cıvıl bir insanım. Ve çok güldüren bir insanım. Çok çok fazla güldürürüm. Ben güldürmeyi seviyorum. Zaten tebessüm etmek biliyorsunuz ki sünnet. Sürekli tebessüm ettirmeye çalışıyorum insanları. Çok sert olma taraftarı değilim. Olmak da istemem. Yani kalp kırmaktan korkarım. Bana çok sorulan bir soruyu daha yanıtlayayım. Daha sonra kapatalım çünkü geç kalacağım. Eşimle ilk tanıştığımda benim yüzümü gördü mü? Çok merak ediyorsunuz. Tabii ki gördü yüzümü. Evlilik düşüncemiz ciddi olduğu için görüştüğümüz zaman yüzümü gösterdi. Yüzümü gördü yani. Bir de unutmadan şu soru da çok geliyordu. Dışarıda nasıl yemek yiyorsun? Peçemi kendime zorlaştırmıyorum. Zaten astım hastasıyım.
Böyle sıcakta, otobüste olduğum zaman, böyle kalabalık ortamlarda astımım tuttuğu zaman, darlandığım zaman peçemi indiriyorum. Kendime zorluk çıkarmıyorum. Restoran ve kafeye gittiğimiz zaman da uygun bir bölüme geçiyorum. Peçemi indirerek yemeğimi tüketiyorum. Dışarıda böyle gezerek içecek tüketeceksem pipeti tercih ediyorum. Ve peçemin altından şu şekilde tüketiyorum. Çikolata vesaire, simit, ne bileyim mısır vesaire bir şeyler tüketeceksem de bu şekilde altından yiyorum ve zorlanmıyorum. Videomun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Video sonlarına doğru biraz üzülüyorum. Çünkü sizinle sohbet etmeyi çok seviyorum. Yani size bir şeyler anlatmayı çok seviyorum. Sohbet etmeyi değil de. Yorumlarınızı okuyunca da çok mutlu oluyorum. Çok duygusallaşıyorum. Her zamanki gibi klişe kapanışımıza geçelim. Beni sevdiyseniz, muhabbetim sizi sardıysa kanalıma abone olup, like atıp, yorum da yazmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Rabbimle kalın. Hoşça kalın.